Bildiğiniz gibi kanalımız tarihle ilgili. Peki nasıl oluyor da bu video hala görevde olan, yaşayan bir insanı konu alıyor? Vladimir Putin daha hayatta iken tarihe geçti. Tekrar tekrar dünya haberlerinin manşetlerini belirliyor. Özellikle de günümüzde üçüncü Dünya Savaşı'nın tehlike çanları çalarken. Ancak geçmişe bir göz atmanın Putin'i ve siyasetini biraz daha iyi anlamaya yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Bu nedenle Vladimir Putin'in hayat hikayesi olan bir video yapmak istedim. İşte güçlü ve kutuplaştırıcı bir şahsiyetin hikayesi. Vladimir Vladimirovich Putin yedi Ekim bin dokuz yüz elli ikide İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Rusya'nın ikinci büyük şehri ve sanayi merkezi, şimdi adı Saint Petersburg olan Leningrad'da doğdu. Putin'in annesi ve babası fabrika işçisiydiler. Yani oldukça kötü bir yaşam koşullarına sahip tipik bir işçi sınıfı geçmişinden geliyor. Babası savaşta yaralandı. Annesi ise Almanların Leningrad kuşatmasından sağ olarak kurtuldu. İkinci Dünya Savaşı sırasında ve savaş sonrasında tarifi imkansız zor günler geçirdiler. Bu Putin'in kendisinin yaymayı sevdiği versiyon. Bu hayat hikayesinin doğruluğundan şüphe duyanlar da var. Putin'in versiyonu şöyle devam ediyor. İki ağabeyi de genç yaşta öldüler ve tek çocuk olarak büyüdü. Çalışan ebeveyninin hayatta kalan tek çocuğuydu. Bu Putin'in erkenden kendi başına olduğu anlamına geliyor. Onu daha önce tanıyanlar daha çocukken kendini korumayı öğrendiğini söylüyorlar. Hatta gerekirse kavga dövüşle. Uzak Doğu dövüş sanatlarını öğrendi ve hatta judoda Leningrad şampiyonu oldu. Genç Vladimir arsız, kararlı, disiplinli ve keskin bir zekaya sahipti. Orta öğrenimden sonra Leningrad'da kaldı ve hukuk fakültesinde okudu. İnsanları değerlendirmede çok iyi olması onun en önde gelen meziyetlerinden birisiydi. Onunla tanışma fırsatı olanların anlatımlarına göre Putin çok ilgi çekici ve etkileyici bir kişiliğe sahip.
Putin'i neyin motive ettiğini anlamak istiyorsanız, Putin'in okuduktan sonra nasıl ve nerede kariyer yaptığına bakmalısınız. Yani Sovyetler Birliği Bakanlar Konseyi'ne bağlı olan Devlet Güvenlik Komitesi'nde. Kısaca K G B. Bilindiği üzere K G B, Sovyetler Birliği'nin en korkulan gizli servisiydi. Bu teşkilat, Komünist Partisi'nin gücünü güvence altına alması için hiçbir şeyden çekinmiyordu. Rejime baş kaldırmaya teşebbüs eden herkes korkutuluyor, hapsediliyor, psikolojik işkence görüyor ve hatta öldürülüyordu. Yani K G B güven iyidir ama kontrol altında tutmak daha da iyidir prensibiyle hareket ediyordu. Gizli servis bin dokuz yüz yetmiş beşte Vladimir Putin'i teşkilat bünyesine aldı. bin dokuz yüz seksen beşte Doğu Almanya'daki Dresden şehrine gönderildi. Demokratik Alman Cumhuriyeti Soğuk Savaş sürecinde Sovyetlerin bir örnek sosyalist devleti ve önemli bir müttefikiydi. Ancak Dresden'e gitmek zorunda kalan K G B çalışanları kendilerini burada üst düzey bir görev beklemediğini biliyorlardı. Putin başından beri hızlı bir kariyer yapan, ayakları yere basmayan biri değildi. Bir yandan Dresden'de K G B ile işbirliği yapmak isteyen Doğu Alman vatandaşlarını K G B için çalışmaya ikna etmesi ve eğitmesi gerekiyordu. Diğer yandan da düşmana, yani birçok Batı ülkesinin askeri ittifakı olan NATO'ya karşı casusluk yapması gerekiyordu. Şu anki Rusya Devlet Başkanı'nın birkaç eski istihbarat meslektaşı Putin'in her zaman üstlerine itaat ettiğini söylüyorlar. Gerçekten de Putin emirleri sadakatle yerine getirirdi ancak ideolojik olarak Sovyetler Birliği'ne bağlı değildi. Bu görevini özenle yerine getirdiği ancak her şeyden önce kendi kariyerini düşündüğü anlamına geliyor. Putin Almanya'da bulunduğu süre boyunca bugün bile hala oldukça akıcı konuştuğu Almancayı da öğrendi. İki kızının annesi olan eşi Ludmilla da Almanca öğrenmiş ve daha sonra Rusya'da Almanca öğretmenliği bile yapmıştır. Ocak bin dokuz yüz doksanda Putinler Leningrad'a geri döndüler. O yıllarda Sovyetler Birliği'nin yıkılma dönemi başlamıştı. Glasnost ve Perestroika en moda sözcüklerdi.
Her şey değişiyordu. Daha fazla demokrasi için reformlar yapılıyordu. Bir yıl sonra bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği nihayet resmen sona erdi. Ukrayna gibi birçok üye ülke birlikten ayrılıyordu ve Rusya'da Rus tarihindeki ilk cumhuriyet olan Rusya Federasyonu kuruldu. Ancak yeni demokrasi zor bir başlangıç yaşıyordu. Dünyadaki süper devlet gücünün kaybının yanı sıra doksanlar Rusya'sında siyasi krizler ve ekonomik zorluklar ön plana çıkıyordu. Ayrıca Putin'in memleketi olan ve şimdi yeniden Saint Petersburg olarak anılan Leningrad'da bu krizlerden payını almıştı. Burada doksanların başında Rus mafyası ekonominin birçok sektörünü elinde tutuyordu. Rüşvetsiz hiçbir iş yapılamıyordu. Bu nedenle politikacılar Sovyet döneminden kalma yapılanmasını büyük ölçüde korumayı başarmış olan K G B'ye kanun ve düzeni yeniden tesis etmesi talimatını verdiler. Sonuç olarak putin artık siyaset ve iş dünyası arasındaki arayüzde çalışmaya başladı. Bir K G B subayı olarak bundan daha iyi bir iş bulması neredeyse imkansızdı. Yabancı dil bilmesi ve her şeyden önce Almanya'da kazandığı tecrübeleri nedeniyle bu görevde oldukça başarılı oldu. Petersburg Belediye Başkanı Anatoly Sobchak'ın sağ kolu oldu. Putin idareyi yeniden organize ediyordu. Önemli olan her şey artık Putin'den soruluyordu. Ancak ağırlıklı olarak batılı yatırımcılarla ilgileniyordu. Belediye Başkanı Anatoly Sobchak'ın gözünde çok ama çok değerliydi. Ama ara sıra yolsuzlukla ilgili söylentiler de ortaya çıkmıyor değildi. Ve sonra Sobchak şaşırtıcı bir şekilde bin dokuz yüz doksan altı seçimlerinde başarısız oldu ve putin yönetimdeki konumunu kaybetti. Bu da ona demokrasinin ne kadar öngörülemez olduğunu gösterdi. Ancak putin uzun süre işsiz kalmadı. Kilit noktalarda bulunan nüfuzlu ve zengin arkadaşları vardı. Bu bağlantılar Moskova'daki yeni görevine geçiş yapmasına çok yardımcı oldu. Kısa bir süre sonra Başkan Boris Yeltsin'in gözüne girdi ve kadrosunda çalışmaya başladı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılının ortalarında Yeltsin, Putin'i gizli servisin başına getirdi ve Ulusal Güvenlik Konseyi'nin başkanı yaptı.
Putin'in bu konumundaki görevinin Yeltsin ve ailesi hakkındaki yolsuzluk soruşturmalarını engellemek olduğu da söyleniyor. Ve putin bu görevin de başarıyla üstesinden geldi. dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda Başbakanlığa terfi etti ve devlet hiyerarşisinde Yeltsin'in ardından ikinci adam oldu. O zamana kadar politika sahnesinde büyük bir oyuncu değildi. Halkın büyük bir çoğunluğu onu neredeyse hiç tanımıyordu. Ve o zamanlar bu adamın yakında ülkeyi nasıl şekillendireceği hakkında kimsenin en ufak bir fikri yoktu. Putin hemen kendisinin nasıl güçlü birisi olduğunu ortaya koydu. Çünkü aynı süreç içinde İkinci Çeçen Savaşı da başlamıştı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte Kuzey Kafkasya'da ve Çeçenistan'da bağımsızlık hareketleri de hız kazanıyordu. Bu da iki cephede savaşa yol açtı. Putin başbakan olarak orduya gücünü oldukça sert olarak gösterme onayını verdi. Bu ona Rus halkının ona karşı duyduğu ilk sempatiyi getirdi. Tabii Çeçenistan halkının dışında. otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzdan bir Ocak iki bine kadar olan gece boyunca dünyanın dört bir yanındaki insanlar yeni milenyumun başlangıcını kutluyorlardı. Böylesine coşkulu bir kutlama nadiren görülmüştür. Bu Rusya'nın başkenti Moskova için de geçerliydi. Kendini bu kutlamalara kaptırmış pek çok Rus vatandaşı, başkanları Boris Yeltsin'in o gece onlara hitap ettiğini fark etmedi bile. Tamamen beklenmedik bir şekilde Rusya'nın demokratik olarak seçilmiş ilk devlet başkanı görevinden istifa etti. Anayasaya göre yerine gelen görevdeki başbakan Vladimir Putin oldu. Putin kırk yedi yaşında aniden bir nükleer gücün zirvesine ulaştı. İlk konuşmasında ifade özgürlüğü, vicdan özgürlüğü, basın özgürlüğü, mülkiyet hakları, medeni toplumun tüm unsurları güvenilir bir şekilde korunacaktır sözünü verdi. Yurt dışından Putin'e iltifatlar yağıyordu. Putin genç, dinamik, görünüşe göre çok çekingen, kibar ve batı yanlısıydı. iki bin birde Putin, Federal Alman Meclisi'nde hem de Almanca olarak konuştu. O zamanlar ülkesi ile Avrupa arasındaki iyi işbirliğinden bahsediyordu. Bugün ikili ilişkilerimizin tarihinde yeni bir sayfa açtığımıza inanıyorum.
Ve böylece Avrupa evinin inşasına ortak katkımızı yapıyoruz. Ancak başından beri Putin sert yüzünü gizlemiyordu. iki bin yılında göreve gelmesinden üç ay sonra büyük şehirlerde çok sayıda bombalı saldırı düzenlendi ve failler Çeçen ayrılıkçılar olarak belirlendi. Bugüne kadar hala bunun gerçekten doğru olup olmadığı tam olarak belli değil. Her halükarda Putin, Rus halkına ne kadar güçlü ve kararlı biri olduğunu bir kez daha gösterdi. Daha sonra Kuzey Kafkasyalı teröristler hakkında şunları söyledi. Mağaralarını bulup onları fareler gibi yok etmek gerekir. Putin'in güçlü bir adam olarak sahnelenmesi daha da ileri götürüldü. Bir bakıyorsunuz şefkatli bir başkomutan olarak yaralı askerleri hastanede ziyaret ediyor, sonra judo yapıyor, buz hokeyi oynuyor, ata biniyor, balık tutuyor ve avlanıyor. Hatta vücudunun üstü çıplak vaziyette ata biniyor. Muhtemelen bu resimleri bir yerlerde görmüşsünüzdür. Belki size komik gelebilir ama gerçek şu ki Rusya'daki pek çok insan Putin'in gücünü gösterme şeklini seviyor. Zor zamanlarda yılmayan lider, ülkeyi ekonomik krizden çıkaran adam, böylelikle Putin birçok yurttaşın hislerine tercüman oluyordu. Rus halkının büyük bir kısmı son birkaç yılı bir düşüş, hatta bir utanç olarak görüyordu. Pek çok şey yıkılma tehlikesiyle karşı karşıyayken Rusya'nın onurunu ve haysiyetini geri getirme sözü veren Putin'in puan topladığı nokta burasıdır. Önce Çeçenler Rus birliklerini geri püskürttüler. Şimdi Putin acımasız ve hızlı bir savaş yürüterek kazandı ve ayrılıkçıları geri püskürttü. Yeltsin'in istifası nedeniyle Putin seçim yapılmadan göreve gelmişti. Başarılı bir başkomutan olarak iki bin yılında yapılan bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimini yüzde elli üç oyla kazandı. Ancak dikkatlice bakıldığında diğer adayların Putin'den çok daha az televizyonlarda boy gösterebildiğini kolayca fark edebilirsiniz. Herkes Putin'den Yeltsin'in politikalarını sürdürmesini bekliyordu. Ama beklenen olmadı.
Putin, Yeltsin yönetimindeki düzensiz piyasa ekonomisinden sonra ekonomi alanında da bir takım değişiklikler yapıyordu. Bazı sektörlerde ve özellikle önemli petrol ve gaz endüstrisinde devletin daha etkili olmasını istiyordu. Rusya, petrol ve doğal gaz açısından büyük rezervlere sahip. iki binli yıllardan itibaren yükselen petrol fiyatları Putin'in işine yarıyordu. Ekonomi büyüyor ve birçok Rus'un yaşam standartı gelişiyordu. Bugüne kadar birçok insan ona büyük saygı duyuyor. Putin ilk iktidar yıllarında ortalığı toparlıyor olması açıkça görünüyordu. Yetkililerin ve sendikacıların ve valilerin kamera önünde sıraya girmesini, raporlarını almasını ve talimat vermesini sağlıyor, gerekirse onları uyarıyordu. Halkının dertleriyle ilgilenen katı ama adil bir baba. iki bin üç yılında Putin oligarkları Kremlin'e çağırdı. Bunlar Sovyetler Birliği'nin dağılma sürecinde devasa ticari imparatorluklar yaratan adamlardı. Ve bunun sonucunda inanılmaz derecede zengin olmuşlardı. Şimdiye kadar ülkenin gidişatını kendilerinin belirlediğini varsayan bu adamlar için, en azından Putin'e sadık olmayanlar için bu düzen artık değişiyordu. Petrol milyarderi Khodorkovsky gibi Putin muhalifleri kendilerini parmaklıklar ardında ve hatta çalışma kamplarında buluyordu. Ancak Putin'i eleştirenler sadece oligarklar değildi. Putin yönetiminde Rusya'daki siyasi sistem yıllar içinde giderek daha otoriter bir hale geldi. Her şeyden önce araştırmacı gazetecilerin bir ayağı genellikle hapishanedeydi. Sınır tanımayan gazeteciler tarafından yayınlanan basın özgürlüğü endeksinde Rusya yüz seksen ülke arasında yüz ellinci sırada yer almakta. Aktivist Alexei Navalny gibi siyasi muhalifler de ya ortadan kaldırıldı, öldürüldü ya da güvenliklerinden endişeliler. Bütün bunların yanı sıra Putin sembollere de önem verdi. Eski Sovyet marşını sözlerini değiştirerek yeniden milli marş yaptı. Putin için iki bin beşte söylediği gibi Sovyetler Birliği'nin çöküşü yirminci yüzyılın en büyük jeopolitik felaketiydi.
Bu çok önemli bir nokta çünkü daha önce de belirttiğim gibi putin ideolojik olarak Sovyetler Birliği'ne, dolayısıyla komünizme bağlı değildi. O sadece bir zamanlar Sovyetler Birliği'nin olduğu gibi Rusya'nın da bir süper güç konumunu korumasıyla ilgileniyordu. Putin'in dış politikasının asıl amacı Rusya'nın nüfuz alanını genişletmekti. Hem kendi sınırlarının çevresinde hem de dünya çapında. Mesela Ukrayna. Rusya iki bin on dört yılında Kırım'ı işgal etti. Kısa bir süre sonra Rusya'nın desteğiyle ayrılıkçılar Doğu Ukrayna'da Ukrayna ordusuyla savaştılar. Putin'in çalışkan ve ulusu eski gücüne kavuşturan adam olarak Rusya'daki reytingi o sırada muazzam bir şekilde yükseldi. Bugüne kadar hala da devam ediyor. Elbette Rus devlet medyası tarafından da destekleniyor. Yapılan bir ankete göre Rusların yüzde seksen altısı dünyada ülkelerinden korkulduğuna inanıyor. Peki başlangıçta çok iyi görünen Batı ile ilişkiye ne oldu? Bazı biyografi yazarları Putin'in başlangıçta Batı ile uyumlu çalışmakla gerçekten ilgilendiğine inanıyorlar. Ama Batı onun uzattığı eli tutmadı. Bölgesel bir lider olarak algılandı. Putin daha sonra hayal kırıklığı içinde Batı'ya sırtını döndü. Bunun yerine putin Suriye'de bir iç savaşla mücadele ederken yanında duracak dostlara ihtiyaç duyan Esad gibi liderlerle ilişki kurmaya yöneldi. Rusya uluslararası çatışmalarda müzakere masasında göz ardı edilemeyecek kilit bir oyuncu haline geldi. Bu putin için önemli bir başarıdır. Süper güç olarak sadece A B D ve Çin'in anılması onu rahatsız ediyordu. Eşit düzeyde olmak istiyordu. Peki Vladimir Putin için sırada ne var? Ukrayna ile iki bin yirmi ikiden beri süren savaş nasıl gelişecek? Neyse ki bu tarih kanalında buna cevap vermek zorunda değilim. Ama geçmişten aklımda kalan Forbes dergisinin defalarca Putin'i dünyanın en güçlü adamı ilan ettiği. Bu da Putin'in ön adının tercümesi gücünde büyük, hükümdar, dünyanın hükümdarı anlamına gelen Vladimir'e oldukça uyuyor. Peki siz Putin'i nasıl değerlendiriyorsunuz? Vladimir Putin ve yarattığı imaj hakkında ne düşünüyorsunuz? Gelin aşağıdaki yorumlarda birlikte tartışalım.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, iletişim ayarlarını açmayı ve beğen tuşuna tıklamayı ihmal etmeyin. Bir başka videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.